Arkadaşlar herkese iyi hafta sonları diliyorum. Burası Samsun Atakum. Böyle çok kısa bir canlı yayın açmak istedim. Yayınıma hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalımı beğenerek ve abone olarak, daha doğrusu yayınımı beğenerek ve kanalıma abone olarak destek olursanız sevinirim. Hoş geldiniz yayınıma arkadaşlar. Şu anda Samsun'dayız arkadaşlar. Samsun Atakum burası. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yayınımı beğenerek ve kanalıma abone olarak destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bugün hava yaklaşık 25 derece Samsun'da. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayalım lütfen. Hoş geldiniz tekrardan yayınıma. Karadeniz'in incisi Samsun'dayız. Samsun'un incisi de Atakum diyelim. Yani en popüler semtlerinden bir tanesi Atakum. Herkesin tercih ettiği bir yer. Nedenini bilmiyorum ama öyle. Tamamen deniz kenarında olan bir semt olduğu için belki de o özelliğinden kaynaklı.
Aleykümselam, hoş geldiniz yayınıma. Videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Çok teşekkür ederim selam verdiğiniz için. Arkadaşlar yayınıma hoş geldiniz. Burası Samsun, Atakum ilçesi. Atakum'dayız şu anda. Böyle kısa bir video canlı yayın yapmak istedim. Daha öncesinde de birçok canlı yayın yaptım. Yayını takip eden arkadaşlar abone olmayı unutmayalım lütfen. Beğenen elleriniz dert görmesin. Desteklerinizden ötürü de çok teşekkür ederim. Şu anda 25 derece bir sıcaklık var Samsun'da. Çok teşekkürler beğendiğiniz için. Nerelerden katılıyoruz arkadaşlar yayına? Yazabilen arkadaşlarım için söylüyorum. Yok, videoyu hızlı değilim aslında. Yola bakıyorum. Durduğum anlarda ekrana bakıyorum. Biraz zoom yaptığım için ekran şu anda, daha doğrusu kayıt şu anda zoom halinde olduğu için sanki biraz hızlı gidiyormuşum gibi bir algı var ama hızlı gitmiyorum arkadaşlar. Şu andaki ortalama hızım 45 kilometre, 50 kilometre civarında. Trafiğin akışına göre hareket ediyorum. Çok da hızlı gitmiyorum aslında. Normal şartlarda zaten burası hız limitlerinin olduğu bir semt. 50 kilometre ile 70 kilometre arasında seyretmeniz lazım burada. Onu aşarsanız her taraf mobese ve kameralarla dolu. Yayını takip ettiğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Burası Samsun. Dile getirdim biraz önce.
Şu anda yazılanları okuyamıyorum yola konsantre olduğum için. Zaman zaman ışıklarda durduğum zaman bakabiliyorum arkadaşlar. Bugün hava çok güzel Samsun'da. Nerelerden katılıyorsunuz arkadaşlar? Onu yazar mısınız? Bir yerde durma imkanı bulabilirsem duracağım. Mesajlarınızı geriye dönük okuyup yorum yapmaya çalışacağım ya da cevaplamaya çalışacağım. İzleyen arkadaşlara çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz yayınıma. Yayınıma tekrardan hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar için söylüyorum. Arkadaşlar videomu beğenerek kanalıma abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yaklaşık 10 dakikayı geride bıraktık arkadaşlar. Şimdi ben yazılanları okuyamadığım için yoruma da kapatmadım yayını.
Hoş geldiniz yayınıma arkadaşlar. Kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Desteklerinizden ötürü çok teşekkür ederim şimdiden. Burası Samsun arkadaşlar. Samsun Atakum ilçesi. Bugün hava hissedilen şu anda 26 derece, 27 derece civarında falan. Tabii Karadeniz böyle 25'lerin üzerinde, 30'ların üzerindeki sıcaklıklara pek alışkın konumda bir bölge değil. Adanalı arkadaşlarım var. Onlar bu ortalamanın kış ortalaması olduğunu söylüyorlar konuşmalarımızda, muhabbetlerimizde. Desteklerinizden ötürü şimdiden çok teşekkür ederim. Müsait bir yerde durmayı planlıyorum arkadaşlar. Dile getirmiştim burası Samsun diye. Daha öncesinde yayına yeni katılanlar varsa tekrardan dile getireyim. Aleykümselam, hoş geldiniz. Trabzon'a sevgiler, selamlar. Durduğum için görebiliyorum şimdi. Sürüş halindeyken kontrol edemiyorum yazıları tam olarak ama geriye dönük bakacağım arkadaşlar inşallah. Burası Samsun arkadaşlar. Atakum'dan Samsun merkeze şu anda seyahat ediyorum arkadaşlar. Bilenler için söylüyorum. 12 kişi var şu anda videoyu izleyen arkadaşlar içerisinde. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayalım arkadaşlar. Destek amaçlı yardımcı olursanız sevinirim bu konuyla ilgili.
Yeni gelenler için tekrardan hoş geldiniz diyorum. Buranın Samsun olduğunu daha öncesinde dile getirmiştim. Samsun'dan canlı yayına katılıyorum ben şu anda. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yolunuz açık olsun diyen arkadaşlarla ilgili. Sağ olun. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum arkadaşlar. <laughs> Samsun değil mi diyecektim. Evet, Samsun. Tanıdınız zannedersem. Şimdi siz böyle yazınca aklıma eski Türk filmlerinde "Aa, burası Samsun değil mi?" tarzında bir sahne geldi gözümün önüne. Şimdi şehir içerisinden gitmek istiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, telefon geldiği için kapatmak zorunda kaldım telefonu. Gelen aramayı daha doğrusu. Bir an için canlı yayın kapanmış olabilir. Kendime şöyle müsait bir yer arıyorum ama bulamadım şu anda arkadaşlar. Yayını takip eden arkadaşlar çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bir yerde durmayı planlıyorum ama şu an için müsait bir yer bulamadım halen. Evet arkadaşlar, tekrardan yeni gelen arkadaşlarla ilgili hoş geldiniz demek istiyorum. Yayına katıldığınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Yayının başından bu yana dile getirdim arkadaşlar. Burası Samsun demiştik.
Şöyle müsait bir yer bulma çabası içerisine girdim ama bulamadım arkadaşlar. Şuradan bir kavşaktan sapmak istiyorum. Yayınıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, İlkadım ilçesine doğru gidiyorum. Şu anda Atakum'dan merkeze doğru seyir halindeyim. Müsait bir yer bulmak adına durmak istiyorum. Şu anda yoldan ayrılıyorum. Biraz daha sahil kısmına doğru ilerliyorum arkadaşlar. Yayınıma katıldığınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şöyle durmak istiyorum şimdilik. Yayınıma tekrardan hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Tanıdığınızı söylemişsiniz Samsun'u. Şu anda 17. dakikanın içerisindeyiz. Kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdi geriye dönük yorumları okumak istiyorum. Aleyküm selam Adnan arkadaşım. Hali hazırda yayındaysanız selam olsun sizlere. Şöyle Samsun'da bir taraftan göstermek istiyorum. Böyle de göstermek istiyorum arkadaşlar. Biraz daha zoom yapabilirim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet, çok sıcak <laughs> hava, deniz mevsimi açıldı gibi. Aleykümselam Mustafa Bey. Mustafa Bey selam vermiş. Arkadaşlar yayınıma hoş geldiniz. Burası Samsun. Yeni katılanlar için. Samsun değil mi diyenler için. Çok teşekkür ederim. Aleykümselam, hoş geldiniz yayınıma. Sürüş halindeydim. Seyir halindeydim. Durmak istedim mesajları okumak adına. Şimdi yaklaşık 20 dakikalık süreyi geride bıraktım arkadaşlar. Biraz daha yolum var. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yayınıma katıldığınız için de çok teşekkür ederim. Beğenen arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Desteklerinizden ötürü çok teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım lütfen destek anlamında. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi hafta sonları diliyorum hepinize. Görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.